IŞİD'in eylem yaptığı yerler genellikle Müslümanlara dönük eylemlerdir. Yani <coughs> mesela Afganistan'da Amerika ve NATO askerleri, orduları çekildikten sonra dikkat ederseniz, haberlere bakarsanız en çok IŞİD hücrelerine karşı oradaki efendim Afganistan emirliği, istihbarat görevlileri, askerleri IŞİD hücrelerine karşı eylemler yaptı. Çünkü orada da bombalı eylemlerle Şii-Sünni çatıştırmasını e, kışkırtmaya dönük bir eylemleri vardı.
Evet.
<clears throat> E, provokasyonları vardı. Benzer bir şeyi Afganistan'da yaptılar. Suriye'de yaptılar. Irak'ta yaptılar. Yani Türkiye'de yaptılar. Türkiye'de mesela hatırlayalım. Reina'yı basan kişiyi düşünelim. Bir gece kulübüne giriyor. Yine böyle bir yılbaşı akşamı. Unutmayalım. Tam yılbaşı akşamı.
Tabii tabii.
Evet, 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 evet.
Bir yılbaşı akşamıydı.
otuz dokuz kişi.
altı sene önce girdiler ve bir kişi neredeyse yetmiş seksen kişiyi biçti.
otuz dokuz, otuz dokuz kişiyi öldürdüler o zaman.
Evet. Ardından ondan öncesini hatırlayalım. Yeşilköy Havalimanı'nı on beş Temmuz darbesinden bir ay önce dört kişi bastılar. Bombalar ve uzun menzilli silahlarla kırk beş elli altmış insanı öldürdüler. Antep'te bir sokak düğününü bombaladılar. Şu kadar insanı öldürdüler filan. Dolayısıyla IŞİD meselesi deyince bizim anlayacağımız şey hakikaten yani insanlıktan çıkmış, Müslümanlıkla ilgisi alakası kelimeler, kavramlar düzeyinde olsa bile akıl düzeyinde, vicdan düzeyinde, amel düzeyinde alakası olmayan böyle bir e, serseri mayın tipindeki bir
Evet, evet. Normal olsa kendi bebeğini canlı kalkan yapar mı ya?
yapmaz, hiçbir şey yapmaz. Bunların hiçbirisini yapamaz yani, mümkün değil. Dolayısıyla IŞİD meselesini değerlendirirken bence önce anlamak, niçin, nasıl, nerede büyüdü, kimleri hedef aldı, hangi yöntemlerle insanları toparladı meselesine bizim odaklanmamız icap eder.
Irak işgalinde büyüdü herhalde.
Irak işgalinde de büyüdüler. Suriye'de de mesela benzer şeyler oldu. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Fakat Türkiye'de bazı diyelim ki efendim e, dini camiaya hitap eden insanların ya da seküler camiaya hitap eden insanların IŞİD meselesini duyduklarında, gördüklerinde sürekli olarak selefilik üzerine böyle bir hücum, bir saldırı başlatmalarına karşı bizim muhakkak tabii teyakkuzda olmamız lazım.
O boyuta geleceğim. O boyuta geleceğim. Onunla nasıl ayırt edeceğiz konuşalım. Ali İhsan.